Bismillahirrahmanirrahim. İlya Kültür Topluluğu Farsça derslerine hoş geldiniz. 16. ders.
درس 16.
Burada bazı araçları öncelikle öğrenelim.
اتوبوس، ماشین، خودرو،
Otobüs, otomobil,
قطار،
tren, taksi,
تاکسی، هواپیما، موتور، کشتی، مترو، دوچرخه، کامیون، موتور برقی،
uçak, motosiklet, gemi, metro, bisiklet, kamyon, elektrikli motor, yaya.
پیاده.
Evet, burada öğreneceğimiz şey ba. Ba Farsçada ne demektir? İle, vasıtasıyla anlamına gelir. B de yönelme halekidir. E, A anlamına gelir. Şimdi bunlarla ilgili örnek cümlelere bakalım.
من همیشه با اتوبوس به مدرسه می‌روم.
Evet. Ba o vasıtanın, vesilenin ne önüne gelir. Ba otobüs yani otobüs ile. Ben her zaman okula otobüs ile giderim.
تو با ماشین سر کار می‌روی.
Evet, sen maaşın neydi? Araba, otomobil. Sen otomobille mi işe gidersin ya da sen işe arabayla mı gidiyorsun?
او با مترو به مرکز شهر می‌رود.
Evet, ba metro yani metro ile, metroyla. O metroyla şehir merkezine gider.
ما معمولاً با هواپیما به مسافرت می‌رویم.
Evet, biz genellikle, mamulen genellikle demek, tatile, seyahate, yolculuğa ya da nasıl gideriz? Uçakla, uçak ile gideriz.
آیا شما با قطار به شهر خودتان می‌روید؟
Evet, burada da yine ba katar yani trenle, tren ile. Diyor siz şehrinize trenle mi gidiyorsunuz?
آن‌ها پیاده به پارک می‌روند.
Evet, piyade yaya olarak yürüyerek anlamı verir. Bunda ba kullanılmaz. Buna dikkat ediyoruz. Piyadede ba kullanmıyoruz. Zaten bir araç değildir o. Yürüyerek yaptığımız bir eylem. Diyor ki onlar parka, be park yani parka nasıl giderler? Yaya olarak giderler, gidiyorlar ya da yürüyerek gidiyorlar. Burada da B de E, A. Mesela onlara bakalım. B madrese yani okula. Yine B kelimenin önüne gelir. Okula. Daha sonra B merkeze şehir yani şehir merkezine ya da burada işte tatile.
Be şehre khodetan yani şehrinize gibi, be park, parka. Devam edelim. Burada bazı kelimelerimiz var. Bu kelimeleri öğrenelim.
ایستگاه اتوبوس.
Evet, istgah Farsça'da durak demektir. Otobüs durağı,
ایستگاه تاکسی.
taksi durağı,
ایستگاه مترو.
metro durağı.
ترمینال.
Bu da bizde yine terminal aynı kullanılıyor. Otogar, terminal,
فرودگاه.
havalimanı.
باجه بلیط فروشی.
Evet, bilet satış gişesi, bilet satılan yer.
ابتدا.
Ebteda ne demek? İlk demek, başlangıç, baş.
انتها.
Bu da son, bitiş.
پیاده شدن.
İnmek,
پول خرد.
bozuk para,
اشکالی ندارد.
sorun değil. Şimdi goftegu yani konuşma kısmımız var. Konuşma kısmımızda bir taksiciyle yolcunun konuşmasına bakacağız.
راننده تاکسی: سلام، کجا می روید؟
Selam, be hıyaban Halice Fars miravem.
ابتدای خیابان یا انتهای آن؟
Entehaya an, kenare pompe benzin.
بفرمایید، در خدمتم.
Evet, şimdi bu konuşmayı tahlil edelim. Ranende sürücü demek. Ranende taksi yani şoför, sürücü. Taksi şoförü ne diyor? Selam, koca mirevi. Koca mirevi. Yani nereye gidiyorsunuz? Musafir, bu da yolcu demektir. O da selam veriyor. Be hıyabane Halice Fars. Hangi caddeye gidiyor? Halice Fars Caddesi'ne gidiyor. Yani Fars Körfezi Caddesi'ne gidiyorum. Burada da diyor ki Ebtedai hıyaban yani o caddenin başına mı, başlangıcına mı yoksa sonuna mı gidiyorsunuz? O da diyor ki entehaya yani sonuna gidiyorum. Kenare. Nerenin kenarına? Pompe benzin. Pompe benzin zaten benzin istasyonu. Benzin istasyonunun yanına gidiyorum diyor. Befermayit yani buyurun. Der hidmetem yani emrinizdeyim. Buyurun emrinizdeyim. Devamına bakalım. Bu goftegunun konuşmanın devamı var. Motşekiram ağa men haminca piyade mişevam. Çekat takdim konam.
قابل ندارد.
Hahiş mi konam?
4500 تومان.
Befermayit.
پول خرد ندارید؟
Ne şermendem.
خواهش می‌کنم، اشکالی ندارد.
Evet, bu da indiği zamanki konuşma. Diyor ki teşekkür ederim beyefendi.
Men haminca. Haminca yani hemen burada. Hemen burada piyade mişevem. Piyade şöden inmek demek. Diyor ki ben burada ineceğim. Çekadr yani ne kadar takdim konam yani takdim edeyim. Ne kadar vereyim. Ne kadar takdim edeyim. Kabil nedare yani bir şey değil. Önemli değil. Burada tarif ediyor. O da diyor ki rica ederim. Hahiş mikonam. Daha sonra taksici söylüyor. Parasının zaten toman var. İran'da toman kullanılıyor. Bunu biliyoruz. Befermayit yani buyurun. Pule khord nadarid. Pule khord bozuk para. Bozuk para yok mu diyor. O da diyor ki hayır, üzgünüm maalesef diyor. Hahiş mikonam eşkali nadarid. Diyor ki rica ederim. Önemli değil. Evet, bu da bir konuşmaydı. Şimdi alıştırma kısmımıza geçtik. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere uygun olarak B, ba ya da az yerleştiriniz. B ne demekti? EA, yönelme. EA. Ba neydi? İle. Ba ileydi. Az de dendan yani ayrılma idi. İle bu da neydi? Den veya dan ayrılma idi. İlk cümleye bakalım.
من معمولا ساعت 2 بعد از ظهر تاکسی کتابخانه می روم.
Evet, burada taksi nedir? Bir araçtır. O zaman taksi ile diyecektir. Başına geleceği için başında ne olması lazım? Ba olması lazım. Nereye gidiyor? Kütüphaneye gidiyor. O zaman yönelme, yöneldiği yani gittiği yerde neresidir? Kitaphanedir. O zaman kütüphane yani bizdeki. O zaman buraya da B gelecektir. İkinciye bakalım. Sizler bunları yapıp daha sonra cevaplarınızı karşılaştırabilirsiniz.
تقی هر روز ساعت 8 صبح از خانه به دانشگاه می رود.
Evet, burada hane ev demek. Danışgah üniversite demek. Ne yapacaktır? Burada evden üniversiteye gidecektir. Her sabah evden üniversiteye. O zaman az hane yani evden be danışgah miravet üniversiteye gider. Üçüncü cümle.
مریم معمولا ساعت 2:30 از بانک با تاکسی به خانه می آید.
Evet, Meryem diyor ki genellikle Saat 2.30'da diyelim. Nereden? Bank. Bank yani bankadan. O zaman den'den olması lazım. Bankadan taksi ile demememiz gerekiyor. Başına ba koyuyoruz. Taksi ile nereye geliyor? Miayet gelir. Behane yani eve gelir. Dördüncü cümle.
فاطمه پرستار است. او هر روز صبح ساعت 7:45 با اتوبوس به بیمارستان می رود.
Evet. Diyor ki Fatime perestar est yani hemşiredir. O her sabah saat 7.45'te otobüs ile yani ba otobüs nereye? Bimaristan hastane demek. Be bimaristan yani hastaneye gider. Miravet. Beşinci cümleye bakalım.
مسعود عصرها ساعت 7 تا 8:15 با مترو از خانه به پارک می رود.
Evet, burada da Mesut asrha. Asr akşam üzeri demek. Öğleden sonra akşam üzeri. Akşam üzerileri ha gelince işte akşam üzerileri saat 7 ile 8.10 arasında ne yapıyormuş? Metro ile, o zaman metro ile evden, ashane evden be park, parka gider ya da gidiyor. Altıncı ve son alıştırmamız.
معصومه صبح‌ها ساعت 8 با تاکسی به مغازه می رود و ساعت 9:30 به خانه می آید.
Evet, Masume sabahları, sobha sabahları saat 8'de taksi ile yani ba taksi nereye gidiyor? Be mağaze yani mağazaya gider ve saat 9.30'da da 9.30'da da ne yapar? Behane miyayet eve gelir. Alıştırmamız da böyleydi. Evet, 16. dersin sonuna gelmiş olduk. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu dersin PDF sayfasını Telegram kanalımızdan indirebilirsiniz, çalışabilirsiniz. Evet, YouTube'da bizi takip etmeyi unutmayın. Telegram adresimiz de yine Farsça Dersler. YouTube İlya Farsça Dil Eğitimi şeklinde aratırsanız bulabilirsiniz. Instagram'da da paylaşımlarımızı takip edebilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.